Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Perinaz.
Ben Nisa.
Nisa bizim kuzenimiz. Bugün yoğurt challenge yapacağız. Gözlerimiz kapalı. O zaman taş kağıt makas yapalım. Başlayalım. Taş kağıt makas. Bir kere kırdın.
Tamam.
Kim başlıyor, sen ben mi?
Ha. Ben kırdığım için ben başlıyorum.
Hayır, istediğini seçebiliyorsun. İstersen kendin.
Tamam, ben başlıyorum. Ben sana yapıyorum.
Kapat gözünü. Şunu önüne vereyim. Şimdi başla. Ben şöyle döneyim.
2 dakika.
2 dakikada başla.
<laughs> Bulamadım mı? <laughs> Bu ne? Burnumu.
Ver. Daha vermedin ki.
<laughs> Bitti yoğurt bitti.
Bitmedi.
<laughs> Nerede ya? Verdim mi?
Hadi hadi, veremedin.
Bir şey diyeceğim, olmuyor. Bence zorlamaya hiç gerek yok.
Biraz yukarı.
Allah artık ya, dişine vuruyor. Yedin mi?
Evet, devam et.
İyi.
2 dakika var. Az kaldı.
Çeksene.
Anlamıyorum ki yediğini. Al annem ye. Al al, bol bol ye. <laughs> Gözü dedim o. Çok yukarı gittim.
Hadi devam devam.
Neredesin? Boğacağım çocuk. <laughs> Gülmekten şey oldum. Yoğurdun çoğunu yedin mi? Üzerinde mi? Çok merak ediyorum şu an.
Bitti.
Şimdi aç gözünü. Ben temizlenip geri gelelim. Ben gözümü kapattım, temizlendim. Şimdi sıra Nisa'da. O zaman sıra hazırsa ben de hazırım. Başlayayım mı?
2 dakika başla.
Aç ağzını.
<laughs> Bir de düzeltiyor ya.
Oğlum ağzını aç.
<laughs> Sıyırmak zorunda kaldım. <laughs> Yani öldüm burada.
Bitti.
Evet, son durum.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.